İstanbul'dan oğullarını Samsun'da vatani birliğine teslim eden aile geri dönüşte kaza yaptı. Kazada askerin anne ve babası ile kardeşi hayatını kaybetti. Kaza Samsun'un Kavak ilçesi Samsun-Ankara Karayolu 34. kilometresinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul Esenyurt'ta ikamet eden Mustafa Çelik, vatani görevini yapması için oğlu Mürsel Çelik ile birlikte yanına eşi Gülbahar Çelik ve diğer oğlu Mürsel Çelik'i de alarak bu sabah Samsun'a vardı. Mürsel Çelik'i askeri birliğine teslim eden aile, İstanbul'a geri dönerken baba Mustafa Çelik idaresindeki hafif ticari araç, direksiyon hakimiyetinin kaybedilmesi sonucu yoldan çıkarak su kanalına girip 50 metre sürüklendi. Kazada Mustafa Çelik, eşi Gülbahar Çelik ile oğlu Gürsel Çelik ağır yaralandılar. 112 ekipleri tarafından hastaneye kaldırılan yaralılar tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatlarını kaybettiler.